Dogecoin olumlu bir tüfe verisinin açıklanmasının ardından toparlanarak yükselişin devam edeceğine dair umutları arttırdı. Peki ne oldu? Önde gelen kripto yatırımcısı Kevin, Dogecoin analizini paylaşarak dört saatlik grafikte ortaya çıkan yükseliş formasyonunu vurguladı. Kevin, Dogecoin'in olumlu bir gösterge olarak gördüğü daha büyük bir simetrik üçgene yeniden girdiğini belirtti ve bu açıklamanın ardından Dogecoin'in temel hareketli ortalamalarının üzerine çıkmasının önemini vurguladı. Kevin ayrıca sıfır nokta yüz yetmiş beş dolar seviyelerindeki önemli likiditeden bahsetti. Yakın gelecekte de bu alanın potansiyel bir teste tabi tutulabileceğini öne sürdü. Bu seviyedeki likidite önemli bir alım satım faaliyetini beraberinde getirebilecek mi? Potansiyel olarak volatilitenin artmasına yol açabilecek mi? Bunu bizler de merak ediyoruz ve bekleyip göreceğiz. Dogecoin Killer Shiba Inu ile devam ediyoruz. Shiba Inu yüzde altı artış gösterdi ve yanma oranı yüzde on altı bin sekiz yüz elli altı patladı. Shiba Inu'da yine olumlu tüfe verisinin yanı sıra yanma oranındaki önemli bir artışla yükselmiş oldu. Peki ne oldu? Yakma oranı son yirmi dört saat içinde yüzde on altı bin sekiz yüz elli altı arttı ve tek bir işlemde iki yüz yirmi beş nokta altı milyon coin yakıldı. Diğer iki ayrı işlemde de yaklaşık iki nokta dört milyon daha coin yakılmış oldu. S H I B Perşembe günü Robinhood'dan bilinmeyen bir cüzdana aktarılan on üç nokta yedi milyar dolar değerindeki yaklaşık altı yüz milyar S H I B'le önemli bir balina hareketini de görmüş oldu. Cüzdan şu anda yetmiş sekiz nokta iki milyon değerinde üç nokta dört trilyon S H I B tutuyor ve bu da onu borsanın ikinci en büyük coin'i yapıyor. Ayrıca Coinbase yüz yirmi altı nokta altı milyon dolar değerinde beş nokta elli beş trilyon S H I B dahil olmak üzere dokuz trilyon S H I B transfer etti. Ünlü kripto yatırımcısı Coach K Crypto mevcut senaryoyla Eylül'den Nisan iki bin yirmi bire kadar süren boğa koşusu arasındaki paralellikler kurarak yakında da tam boğanın gelebileceğini yazdı. Dogecoin ve Shiba Inu'da durumlar böyleyken yine bir köpek temalı coin ön satışlarda kısa sürede yüksek miktarlarda bir fon toplayarak yatırımcıların dikkatini çekti. PlayDoge. Ön satış kısa bir süre önce başlamıştı ve şu anda videonun çekildiği sıralarda dört milyon yüz yetmiş bin dolara yakın bir fon toplandı. Nedir PlayDoge? doksanların nostaljisini yaşatan ama bir yandan da yenilikçi oyna kazan mekanikleriyle birleştiren bir Play to Earn projesi. Sosyal medyada oldukça hareketliler, iyi bir pazarlama stratejisi uyguluyorlar ve ekip en önemli özelliğinin yeni çok zincirli yani multi-chain oyna kazan meme coin'i olduklarını öne sürüyor. Ön satış başladı. Kısa süre içerisinde de dört milyon doların üzerinde para toplandı. Hem nostaljiyi Sevenler hem de oyun oynamayı sevenler için ilgi çekici bir proje olarak karşımıza çıktı. Projenin tokenomiğine baktığımızda ise yüzde ellisi ön satışa ayrılmış, yüzde on bir buçuğu likiditeye, yüzde on nokta beşi proje fonlarına, yüzde altı buçuğu topluluk ödüllerine ve yüzde on buçuğu ise pazarlamaya ayrılmış. Staking içinse yüzde on ikilik bir dilim yer alıyor. PlayDoge incelemek isteyenlerse resmi web sitesine açıklama kısmımızdaki linklerden ulaşabilir. Kripto dünyasındaki son gelişmeleri takip etmek ve yeni ön satış projelerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.